Arkadaşlar, bu videoda ablamla birlikteyim. Evet abla. Şu odunu tahtaya çevireyim. Abla bir crafting table'ı koysana. Balta yapacağım. Sağ ol. Yanlış yaptım. Neyse. Şimdi baltam olsun. Tamam. Tamam, şimdi şunu kazayım. Tamam abla, alabilirsin. Bir yerde koyun bulmamız lazım. Aha. Gri koyun. Abla dur bir saniye, gri koyun. Burada koyun var. Şu üç tane koyun var. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Heh. Tamam, kaçamadı. Şimdi bunun da işini bitirelim. Tamam. Şimdi bize bir papatya lazım abla. Çünkü bu yünleri beyaza boyamamız lazım. Aha abla bak. Bunlar nedir ben çözemedim. Bunlar nedir ya? Vurdum bir şey. Çayır faresiymiş adı. Adı çayır faresi. Çok garip bir isim. Böyle fare mi olur ya? Neyse abla gel devam edelim.
Çoraplarını
Ya şurada da bir papatya bulamadık.
Yok şimdi ateşin düştü. Ateşin olduğu zaman çıkarırız.
Aha. Güzel orman. Aha papatya. Abla dur, bunlar papatya. Bunları kaz. Beyaz boya yapıp yünleri boyayabiliriz.
Çıkarırız bunları. Hadi. Şimdi gidiyorum ben.
Nasıl ya?
Enes'le falan konuştun mu? Hadi konuştum.
Açık gri boyaymış. Gerçek papatya değil yani. Bizim gerçek bir papatya bulmamız lazım.
Ha, elim, elimizde daha daha eski eşyalar var mı?
Aa, telefonda on buçuk dakika çekebileceğimi gösteriyor.
Daha eski eşyalar var mı elimizde?
Hayır.
Onlar bakayım mı?
Abla o gri koyunu benim için öldürmek lazım. Çünkü benim ee, ne diyeceğim o?
Ya şu masa, şu ben bunlar yeni mi aldım?
Ani.
Bunlar tahta kahverengi yerlere vardı ya.
Gel lan gel.
Bunlar istemiyor mu? Ben kahverengi sevmiyorum ben.
Heh, tamam.
Siyah da siyah seviyorum ya.
Hadi ya. Gel şöyle.
Beyaz istiyorsan yani buraya beyaz koyduk abi.
Şu koyunun düşmemesi lazım işte.
Kahverengi siyah koyduk buraya.
Sıkıntı o. Abla bir çekil.
Diğer, diğer kahverengi dolaplar kahverengi dolap var ya.
Heh. Tamam şimdi öldürebiliriz işte.
Hani eski ya kaldırdık kaldırdık.
Haydi. Ya o bir... Al.
Evet, evet kahverengi dolap kahverengi.
Aha bir saniye. Açık gri yün. Ya o.
Onlar buradaydı anne. Televizyon buradaydı.
Öf. İyi vurdum. Tamam. İşte. Yes. Yatak yapabilirim abla. İki tane tahta versene.
Anne, anne bu koltuklar eski değil mi anne? Bu koltuklar eski değil mi? Onlar bin dokuz yüzden almışlar.
Tamam. Şimdi crafting table'ı ya da ben yapayım kendime ya. Kendime crafting table yapayım bir.
Onlar ben bu koltuğu aldım.
Tamam.
Bu koltuğu aldım ben buradan. Onu iki bin on dokuzda almışlar anne.
Tamam. Bunu buraya koyuyorum. Sana da vereceğim yün. Nerede?
Anne şu ışık gösterdiği yer
Tabii gerektiği kadar varsa.
çıkıyor.
Gri yatak yaptım. Bir saniye turuncuya boyayacağım.
Öyle öyle rengi geldi.
Bir saniye ilk önce turuncu boya.
Güneş
Tamam. Abla son bir yün lazım. Ya gerçek bir papatya bulacağız ya da <clears throat> ya da <clears throat> gri yünlü bir, ya neyse devam et işte. Ya gerçek bir papatya bulacağız ya da koyun bulacağız.
Abla biraz dikkat etsen. Nasıl in- nasıl düştün oraya? Geleyim mi oraya? Ya. Neyse. Ben de burada bir nöbet tutayım. Aha, kırmızı çiçek. Kırmızı çiçekle kendime kırmızı yatak yapacağım. Aha, papatya buldum. Ne? Heh. Tamam. Ya bu da papatya değilmiş. Aha. Bir dakika abla. Sana gri yatak yapabilirim şu an. Tamam abla. Sana şu an gri bir yatak yapabilirim ama tahta yok. Neyse ben de gidip bir tahta alayım. Şunları kazayım. Tamam abla, ben sana yatak yaptım. Şunları... Ne? Heh. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi sanırım. Tamam. Şimdi sana yatak yapacağım abla. Ne? Heh. Tamam. Ha. Eh. A Tamam abla, sana yatağını veriyorum. Heh, tamam, aldın yatağı. Hangi renge boyamak istersin? Burada şey rengi var. Nereye gitti? Heh. Abla. Bu renge boyamak ister misin? Ben de bu bilgisayar çöktü. Heh, doğru. Tamam. Hey, oyun çöküyor. Tamam. Abla dur, o benim crafting table'ımdı.
Anne kestane yemiyorum ben şimdi. Ne yapacağım?
Heh.
Sağ.
Anne yemeyeceğim.
Tamam. Gidebiliriz. Let's go.
Ha şu an yok, biraz daha sonra.
Aa. Aa. Ben de bu bilgisayar çöktü. Ben de şu an çok kasıyor. Aa, yumurta. Hehe, ablama şaka yapacağım. Şunlardan kağıt yaparım. Abla, sana yumurta fırlatayım mı? <laughs> Şaka şaka.